Biliyor musun? Çok şanslıyız. Bereli'nin yüzünü adada ilk kez biz göreceğiz. Çıkar Beren'i. Beren'i çıkar dedim.
Gel sen çıkart.
Go, cuff him. Go! What's going on? It's a bomb. We're under attack, you idiots. What's going on?
Sir, they are attacking the building.
Go, go, fire back and don't let them in. All of you, go! Come here. Open fire, you fools. Where are they?
Sir, bombs on the sides and the back.
Teslim olun. Etrafınız sarıldı bak, sakın bana ateş etmeyin.
Derviş.
Eğer ateş ederseniz kendi adamlarınızı vurursunuz. Elimde üç adamınız var.
Okay. Stop. Hold your fire.
Ha, şöyle aferin, aferin. Bak, adamlarınız sapasağlam. Hiçbirine zarar vermedik. Ama etrafınız sarılı.
Ne istiyorsunuz?
Belediye karşı üç adamın. Alıp gideceğiz buradan. Böylelikle ne birinizin burnu kanayacak, ne binanız zarar görecek.
Söylediklerinin doğru olduğuna nereden inanayım?
Hangisinin? Mesela etrafınızı yüz adamla çevirdiğim gibi mi? Ha? Şimdi hepiniz sakin olun. Havaya bir el ateş edeceğim. Eğer bana ateş ederseniz kendi silah arkadaşlarınızı vurursunuz. İşte bu doğu duvarındaki yirmi beş adamımın selamı. Bu arka taraftaki manganın selamı. Ön taraftakini duymak ister misin? Ha?
Okay. Enough. Yeter.
Adamımı ver. İki adamını al. Diğer adamını uzaklaşınca ormanın sonunda serbest bırakacağım.
Niye geldiniz buraya? Ne istiyorsunuz? Neden girdiniz binaya?
Al onu ben de bir bilsem. Kalın kafalı.
Bereli'yi salarım. Ama önce üstünde bizden çaldıklarını almam lazım.
Hayır! Elleyemezsin!
Tamam. Kelepçeyi çözün.
No. No, search him. Search him.
Şş, bana bak! Sarı kafalı! Narin davran, narin! Öyle bebek kundaklar gibi. Aferin!
Tüh. Bir şey çalmamış mıyız? Ulan siz kimsiniz kendi toprağımda ben sizden hırsızlık edeceğim? Burada ne varsa benim malım. Benim halkımın malı.
Bereli! Ya politik muhabbet yapmanın zamanı değil. Buraya gel! Çabuk! Batı manga! İleri manga! Geri manga! Geri çekilmek için! Hazır ol!
Manga! Geri çekiliyoruz. Dikkat! Manga! Geri çekiliyoruz. Marş marş!
Ulan çok özeniyorum şu filmi çekmeye, yine nasip olmadı. Manga toparlan, gidiyoruz.
Gönder Bereli'yi, al adamını. Tamam mı?
Ne oldu? Çok merak ediyordun sıfatımı görmeyi. Yarın Türk tarafına gel de göstereyim.
Ne aldın içeriden?
Alacağımı aldım. Ama sen hiçbir zaman bunu öğrenemeyeceksin.
Gönder adamımı.
Tamam. Bunu da gönderiyorum. Diğerini ormanın sonundaki araçlarımıza ulaştığımızda serbest bırakacağım. Sakın takip etmeyin. Adamınızı vururum.
Yahu sizin ne işiniz var burada?
Ee, hep gizli işleri sen mi yapacaksın Bereli?
<laughs> Biz hiç eğlenmeyek mi?
Şakalaşmayın lan şunla.
Ne güzel plan yapmışsınız be Zifir. Az kalsın ben de inanıyordum yüz kişi olduğunuza.
Allah o maskeyi taktın oyun suyun değişti senin ha.
Kardeş delireceğim ya. Nasıl öğrendiniz burada olduğumu?
Önce sen anlat içeride ne olduğunu, sonra biz anlatırız.